Herkese merhaba. Bugünkü bölümümüzde Abdullah Öcalan'ın Barış ve Demokratik Toplum Manifestosu'nun 5. bölümüne odaklanacağız ve burada Kürt tarihine dair ortaya koyduğu çerçeveyi birlikte inceleyeceğiz. Öcalan'ın bütün tarihsel analizini üzerine kurduğu temel iddia bu. Yani PKK'nın rolünü tam merkeze koyuyor. Aslında bu cümle metnin geri kalanını anlamak için bir nevi yol gösterici. Şimdi ilk olarak Öcalan'ın bu tarihsel analizi neden yaptığını anlamaya çalışalım. Yani ona göre ortada çözülmesi gereken temel sorun neydi? Neyi yeniden canlandırmak gerekiyordu? Öcalan'a göre modernite ve özellikle Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşuyla birlikte Kürt gerçekliği adeta silinmiş. Yani hem Kürt hem de Kürdistan kavramlarının yok edilmeye çalışıldığını savunuyor. Öcalan için bu tarih analizi öyle masa başında yapılmış bir akademik çalışma değil. Aksine ona göre bu anlatı zorunlu. Neden mi? Çünkü varlığı inkar edilen bir gerçekliğin ancak politik bir mücadeleyle yeniden kanıtlanabileceğini ve kurulabileceğini düşünüyor.
Peki bu tarih anlatısının temeli nereye dayanıyor? İşte şimdi Öcalan'ın Proto-Kürt tarihi olarak isimlendirdiği döneme geliyoruz. Bakalım bu tezi nasıl kurmuş?
Aslında bu Kürt varlığının kökenlerini bildiğimiz modern kimliklerden, hatta büyük imparatorluklardan bile çok daha eskilere, antik çağlara götürme çabası. Yani bir nevi yeni bir tarihsel kategori yaratıyor diyebiliriz.
İşte bu zaman çizelgesi Öcalan'ın bütün tarihsel argümanının adeta bir özeti, bir yol haritası. Gördüğünüz gibi tarihi çok net bir şekilde üç ana döneme ayırıyor.
Bu antik köken iddiasını güçlendirmek için de oldukça iddialı referanslar veriyor. Mesela Kürt ontolojisini Göbekli Tepe'ye bağlıyor, Zagros Toros dağlarını medeniyetin beşiği olarak gösteriyor. Yani işin özü, Kürt kökenlerini sadece antik döneme değil, insanlık tarihinin en başına, o Neolitik devrim dediğimiz büyük dönüşümün tam merkezine yerleştirmeyi hedefliyor.
Sırada Öcalan'ın anlatısında çok ilginç bir dönem var. Ona göre Kürt tarihi bu dönemde yok olmuyor ama başka güçler tarafından adeta bir perdenin arkasına itiliyor, yani örtülüyor.
Peki bu örtülü tarih ne demek? Öcalan'a göre bu dönemde Kürt kimliği ve tarihi varlığını sürdürüyor ama hakim olan Pers, Arap ve Türk imparatorluklarının gölgesinde kalıyor, hatta gizleniyor.
Ve bu örtülme tek bir seferde olmuyor. Metne göre bu katman katman ilerleyen bir süreç. Önce Perslerin, ardından Arap İslam dünyasının ve son olarak da Türklerin egemenliğinde bu örtülme devam ediyor.
Bu tarihler birbiriyle iç içe geçmiş durumda ama biri, yani Pers tarihi, her zaman görünen yüz olmuş, diğeri ise onun altındaki gizli temel olarak kalmış. Ve bu da bizi Öcalan'ın çok daha sert, çok daha keskin ifadelerle tanımladığı modern döneme, Yani üçüncü aşamaya getiriyor. İşte bu söz her şeyi özetliyor aslında. Artık Kürt yoktur tarihiyle karşı karşıyayız. Metne göre son 200 yılda tarih örtülü olmaktan çıkmış, artık doğrudan ve sistemli bir şekilde inkar edilmeye başlanmış. Yani mesele artık gölgede kalmak değil, varlığın tamamen reddedilmesi.
Öcalan bu süreci anlatmak için gerçekten çok güçlü, çok iddialı ifadeler kullanıyor. Yokluk tarihi, asimilasyon tarihi ve hatta soykırım tarihi. Bu kavramları da modern ulus devletlerin kurulmasıyla başlayan bir süreç olarak görüyor. Peki, tüm bu anlattıklarımızı bir araya getirirsek nasıl bir tablo ortaya çıkıyor? Gelin, manifestoda sunulan bu tarihsel çerçevenin tamamına bir özet olarak bakalım. Bu tablo, Öcalan'ın Kürt tarihini anlamak için sunduğu üç aşamalı modeli çok net bir şekilde özetliyor. Gördüğünüz gibi her şey antik ve özgün bir başlangıçla, yani Proto-Kürt tarihiyle başlıyor. Ardından imparatorlukların gölgesinde geçen bir örtülü tarih dönemi geliyor. Ve son olarak modern dönemde aktif bir inkar ve asimilasyonun yaşandığı inkar tarihine varıyoruz. İşte Öcalan'ın tarihsel çerçevesi üzerine yaptığımız inceleme bu şekilde. Aslında bu bakış açısı bizi çok temel bir soruyla baş başa bırakıyor. Tarihi, inkar ve yeniden canlanma gibi kavramlar üzerinden okumak bir halkın kendi kimliğini algılayışını nasıl etkiler? Bir halkın geçmişinin nasıl anlatıldığı, bugünkü varoluş mücadelesini ve geleceğini nasıl şekillendirir? İşte bu üzerinde düşünmeye değer bir soru.